Merhabalar. Ee, şimdi Küresel Terör ve Güvenliğimiz kitabınızla ilgili e, birkaç soru hazırlamıştık. Sizin o kitap hakkında e, sorularımızı sorup görüşlerinizi almak için. E, şimdi ülkemizde mevcut düzende koronavirüsü çok fazla gündemimizi işgal ediyor malum. E, koronavirüsle yatıp onunla kalkıyoruz ama bir de ülkemizin virüsten sonraki e, süreç içerisinde ciddi e, şu an için dondurulmuş sorunları var. Onlardan birisi de terör. Biz bu terörü iyi bir şekilde anlayabiliyor muyuz? E, bunu kitabınızı ben okuduğum zaman çok net bir şekilde ortaya koydum ki bazı aksak, aksiklerimiz var, yani aksaklıklarımız var. Dilerseniz onlarla ilgili birkaç sorumuz var. Onları e, size sorayım. Ona göre e, ilerleyelim. Şimdi kitabı okuduğumuz zaman küresel terör dediğimiz zaman ve güvenlik algılaması yaptığımız zaman e, bu güvenliğin e, nasıl algılıyoruz? Yani güvenlik deyince ne algılıyoruz? E, bu çok önemli bir konu. E, şimdi terör örgütleri grup kimliklerini e, sağlayabilmek için, koruyabilmek için sürekli eylem yapma e, zorunluluğu hissediyorlar. E, bu eylem zorunluluğu hissettikleri için de e, sürekli terör örgütü, terör olaylarını e, dizayn ediyorlar. Şimdi e, burada önemli olan nokta şu. Yani devlet e, otoritesini sarstığı zaman bölge halkları e, orada kendi güvenliğini sağlayacak olan güç otoritesine yaklaşıyor. E, böyle olunca da e, devlet yerine beni örgüt koruyacak düşüncesine e, kendisini kaptırıyor. Şimdi Irak'ta e, El-Kaide Suni bir örgüt. Aynı zamanda Irak halkı da Suni. E, El-Kaide oradayken halk tarafından destek görüyordu. Ama A B D oraya gittiği zaman, halkın güvenliğini sağladığı zaman e, El-Kaide'ye karşı halk bir direnişe geçti. Benzer durum Peru'da yaşanmıştı. E, Sendero Luminosa'da diye bir örgüt de orada e, ilk başta te, şey terör olaylarına karışıyordu ama halkın e, güvenliğini devlet sağladığı zaman halk bu sefer ona karşı çıkmaya başladı. Şimdi biz bunu pençe operasyonlarıyla yapıyoruz artık. E, ama geçtiğimiz otuz altı yılda bunu yapmamızda e, önümüzdeki engeller nelerdi? E, bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Güvenlik deyince biz ne algılamalıyız? E, bununla ilgili e, görüşlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tab tabii ki bunu e, açıklayalım.
Burada halk e, gü- güvenlik, önce terörü e, biz genel tanımını yapacak olursak, e, terör biliyorsunuz yıldırma, korkutma gibi kelime anlamı vardır. Ama bunun yanında esas olarak belli bir grubun e, siyasi amaçlarını, bunu göz ardı etmemek lazım. Siyasi amaçlarını e, gerçekleştirmek için şiddet başvur, şiddeti bir araç olarak kullandığı yöntem. E, böyle bir durumda e, şiddet güvenlik de nedir? E, güvenlik de bireyin veya grupların tehlikede olmama durumu olarak e, tanımlayabiliriz biz güvenliği. E, böyle bir durumda güvenlik ve terör birbirinin e, zıttı olan e, kavramlar ve bunlar birbirine zıttı olan olgular. Ve burada e, bir e, düzen var. E, zaten terörün olduğu yerde bir düzen vardır ve düzen o terör e, terör böylece bir anlam kazanır. O düzeni yok etmek, e, zaafa uğratmak, yıkmak için uğraşan hareketlerdir e, terör örgütleri. Türkiye'nin e, seksenlerden daha önce de terör e, tecrübesi vardır. Önce buradan geçmişten başlarsak daha sistematik olur. E, seksenlerden itibaren malum yetmiş sekizlerde P K K kuruluyor ama seksen dörtler, seksen dörtte ilk silahlı eylemlere başvuruyor. Devlete karşı, otoritesine karşı başvuruyor. Yoksa P K K kurulduğu andan itibaren e, biliyorsunuz kendi içindeki, kendi rakip gördüğü Kürt kökenli e, örgütleri yok etmekle işe başlıyor. E, yani başından itibaren aslında terör olayları e, var. Şiddeti kullanan, bir yöntem olarak kullanan e, bir örgüt. P K K kendini e, anlatıyor mu? Böyle bir propaganda e, yöntemi e, takip ediyor mu? E, biz bunu, devlet bu konuda yetersiz mi? Arkasında ha, ora, yöre halkı devletin arkasında mı? P K K'nın arkasında gibi, arkasında mı gibi sorular e, biliyorsunuz sürekli bizim gündemimizde olan, akademik alanda olsun, popüler e, şeyde olsun, basında olsun sürekli e, tartışma konusu olan e, konular. Fakat biz şunu unutmamalıyız. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, maalesef yaşadığı tecrübeyle orantılı olarak e, bilimsel çalışmalara e, ve akademik çalışmalara e, yer vermemiştir. İşte yetmiş seksen arasındaki ideolojik kavgalara baktığımızda, Sovyet e, destekli saldırılara, terör eylemlerine baktığımızda ne o dönemi bize açıklayan e, sosyolojik ve psikolojik nitelikli, siyaset bilimi içerikli e, çalışmalarımız vardır. E, yoktur yani böyle bir e, şeyimiz yoktur maalesef. Ne de P K K ile ilgili seksenlerden itibaren aktif olarak uğraşmasına, milyarlarca dolarlık e, harcanmasına rağmen e, maalesef sosyolojik çalışmalar, bir doktora düzeyinde çalışmalar daha iki binli yıllardan sonra başlar. Özellikle e, on bir Eylül saldırılarından sonra Avrupa'da e, çok bir iyiydi terör çalışmaları. Hayır, Avrupa'da literatür zayıftı ama e, kendileri özellikle iki bin bir yılından itibaren, on bir Eylül saldırılarından itibaren e, terörün e, yüzüyle, gerçek yüzüyle karşılaştıklarında e, inanılmaz düzeyde o bilimsel şeylerini, akademilerini, akademik tecrübelerini kullanmışlar. Hem psikolojik alanda, sosyolojik alanda, e, siyaset bilimi alanında ve özellikle uluslararası ilişkiler alanında e, çok ciddi çalışmalar ve bir üretim gerçekleştirmişlerdir. Bilimsel üretim gerçekleştirmişlerdir. Ve biz bu alanlarda maalesef diyorum, Batı'dan çok çok daha onlarca yıl önce başlamış olan bir terör belasıyla, ki dünyanın şu anda en büyük ve en eski terör örgütüdür P K K e, olmasına rağmen e, bizim e, çok yok denecek kadar zayıf bir e, P K K ile ilgili e, çalışmalarımız vardır. E, ta ki e, işte iki bin onlardan itibaren, bu da Avrupa'daki ve Amerika'daki terör örgütleri hakkındaki çalışmalara bağlı olarak onun etkisiyle diyebiliriz rahatlıkla e, terör örgütü konusunda önemli çalışmalar yapılmaya e, başlandı. Yani çok yeni olması beklendiği, beklediğimiz ve olması gereken düzeyde değil maalesef çalışmalarımız. Önce bu tespiti yapalım. E, bu tespiti yaptıktan sonra biz e, şu olur. E, biz e, akademik alanda bilimsel bir çalışma yapamıyorsak, bilimsel bir üretim gerçekleştiremiyorsak, bunu işi halka anlatacak olan kişiler bu konuda e, zayıf bilgilere sahipse veya bilgisi yoksa, sadece politik, hamasi nitelikli bilgilere sahipse, doğal olarak halkın, biz halka ne anlatırız, ne anlatabiliriz ve halka nasıl bir e, bilgi aktararak propaganda yapabiliriz, değil mi? Propagandanın temelinde ne vardır? Bilgi vardır. Propaganda bilgiye dayanır. Özellikle bilimsel bilgiye sen sağlam bir zemin oturtursun ki bu bilgiyi ne yaparsın? E, kullanırsın, manipüle edebilirsin gerektiğinde. Yani biz edelim anla şeyinde ediyoruz anlamında demiyorum ama dünyanın her tarafında bir propaganda varsa bu belli bir bilgiye dayalı olarak ne yapılır? Gerçekleştirilir. Şimdi biz psikolojik operasyonlardan bahsede, bahsedebilmemiz için, algı operasyonlarından bahsedebilmemiz için e, öncelikle bizim psikolojik olarak e, teröre psikoloji biliminin bakışını, sosyal psikolojik bakış açısıyla ilgili ciddi bir literatür, birikmiş bir literatürümüzün olması e, gerekir. Efendim P K K'da bu var mıydı da e, çok güzel kullandı e, denilebilir e, şeyimizde. Hayır, P K K, e, şunu anlatalım, e, belirtelim. E, öncelikle güvenlik e, önemlidir. Her toplumda biliyorsunuz e, Maslow'un hiyerarşiler teorisi sık sık kullanılır özellikle güvenlik alanında ve sonradan pek çok ortaya çıkmış olan psikolojik teoride e, benzer e, farklı formatlarda da olsa aynı hiyerarşiyi takip eden bir e, çalışma gerçekleştirmişlerdir. Teori ortaya koymuşlardır. Güvenlik, yeme içme gibi insanın e, temel fiziki, fizyolojik ihtiyacını, varlığını e, sağlayıcı temel ihtiyaçlardan sonra en önemli unsurdur e, güvenlik. E, Hatta e, bazı kuramlar e, Tanrı dinlerin dahi bir güvenlik meselesinden doğduğunu, Tanrı fikrinin güvenlik meselesinden doğduğunu e, belirtir. Özellikle üzerinde dururlar. E, bu noktadan yaklaştığımızda toplumların e, bir terör örgütünün propagandasına maruz kaldığında e, o toplumun e, yapısının güvenliğinin sağlanıp sağlanmadığını, ne ölçüde ortaya konulduğunu e, bilinmesi gerekir. E, Doğu'da e, diyelim e, ve Kürt kökenli vatandaşlarımız P K K'nın e, propagandalarına e, ölç, ne ölçüde muhatap oluyorlar, onu destekliyorlar mı, desteklemiyorlar mı? E, bizim elimizde destekleyip desteklemediği konusunda e, sağlam veriler yok. Sadece e, yapılan çalışma şeyler nelerdir, tahminler? İşte P K K'yı temsil ettiği e, düşünülen H D P'nin ve türevi partilerin almış aldığı, almış olduğu oy oranları neyi gösteriyor? Halkın pek Kürtlerin P K K'yı destekleyip desteklemediğini. E, Türkiye genelinde H D P'nin yüzde onluk gibi bir oy aldığını düşündüğümüzde, ortalama yüzde on on bir gibi aldığını düşündüğümüzde e, o zaman Kürtlerin e, yüzde onu mu e, bunu destekliyor diyebiliriz. Bir de kimler oy veriyor? Sadece Kürtler mi oy veriyor? E, mesela Kürt, sadece Kürtlerin oy vermediğini düşündüğümüzde ne yapabiliriz? E, böyle bir yargıda bulunmak bizim için pek e, mümkün olmaz. Ama biz şunları biliyoruz. Devletin e, P K K ile mücadelesinde e, yöre halkının e, kimi zaman P K K'yı desteklediğini, e, kimi zaman e, devleti desteklediğini biliyoruz. Bu onların P K K'yı benimseyerek mi bes-, be-, e, desteklediği yoksa e, bir e, zorunlu olarak mı desteklediği konusunu özellikle durmamız lazım. E, dediğiniz gibi güvenlik ihtiyacı, toplumda bir güvenliği sağlayan otorite o anda kimse ona e, boyun eğmek zorunda hisseder insan kendini. Çünkü güvenlik her şeydir. Devlet geldi mi devletin arkasında P K K geldi mi P K K'nın arkasında bir halk var diyemeyiz. Bunu genelleştiremeyiz. Devlet kendi e, varoluş koşulunu yerine getirip halkının güvenliğini sağladığında e, şayet orada P K K'ya ve herhangi bir terör örgütüne hala destek devam ediyorsa bu güvenliğin ötesinde bir sorunun varlığını bize gösterir. Ama devlet kendi otoritesini kurduktan sonra, güvenlik ihtiyacını karşıladıktan sonra halkın o terör örgütüne olan destek azalıyorsa şunu bilmemiz gerekir ki burada devletin ciddi bir güvenlik e, es asli görevlerinden biri olan e, güvenliğini sağlayamadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Sorunuzda belirttiğiniz Ara, Ara, Irak'taki ve Suriye'de bazı Arap aşiretlerin El-Kaide'yi desteklediği e, konusunda e, biliyorsunuz bizim e, dönemin Dışişleri Bakanı ve Başbakanlıkta yapmış olan Davutoğlu da El-Kaide'yi bir terör örgütü görmekten ziyade ne demişti? İşte kızgın e, Sunniler değil mi olarak e, farklı, ilginç bir yaklaşım sergilemişti. Burada evet aşiretleri destekliyor çünkü onlar emperyalizme, çünkü onlar zulme, adaletsizliğe karşılar gibi bir burada mantık çıkıyor, bir sonuç ortaya çıkıyordu. Ama e, ne zaman ki devlet burada kendi otoritesini kurdu, ondan sonra o El-Kaide'yi destekliyor dediğimiz e, aşiretlerin ona, onları desteklemediğini, hatta onlara karşı mücadele ettiğini görüyoruz. Bu da neyi gösterir? Halk şayet arkasında devleti gördüğünde, terör örgütünün zayıflığını gördüğünde asla onları destekleme gibi bir durumun olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sadece El-Kaide için değil, bizim Türkiye içerisinde geçerli bir e, durumdur.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. E, peki hocam şimdi e, P K K'nın hem yapılanması hem de e, bölgede e, örgütlenmesi açısından bazı tasnifler yapılıyor. Tabii bu tasnifleri diğer terör örgütleriyle de karşılaştırarak yapıyorlar ama burada e, sınıflandırma yapıldığı zaman bazı sorunlar ortaya çıktığına dair e, bilgiler var. Şimdi bunlardan birisi mesela P K K e, ideolojik olarak et, etnik, e, örgüt şey olarak da örgütlenme olarak da hiyerarşik bir yapıya sahip. Benzer durum eta ve e, tamil kaplanlarında da e, var. Şimdi bunlar bir araya geldiği zaman, e, sınıflandırma yapıldığı zaman e, aynı şeye denk gelmelerine rağmen kendi özgün kimlikleri de var. Şimdi bu kendi kimlikleri arasındaki farklar nelerdir acaba? Yani biz bunları aynı şekilde aynı potada erittiğimiz zaman neyi gözden kaçırıyoruz?
Tabii terör örgütleri e, rastgele kurulmuş örgütler değildir. Bunların arkasında çok güçlü e, ideolojik motivasyonlar vardır. Etnik motivasyonlar vardır ve dini motivasyonlar vardır. E, e, dünyadaki terör örgütleri de e, baktığımızda, tasniflediğimizde etnik, dini, ideolojik olarak ayrılabilir. E, işte e, El-Kaide, IŞİD, e, Hamas e, gibi örgütleri biz mesela etkili olmaz da pek çok irili ufaklı e, Hristiyan kökenli e, fundamentalist ki fundamentalizm mesela Hristiyan köktenciliğini ifade eden bir kavramdır değil mi? E, kökenli, dini kökenli terör örgütleri vardır. Yani bu dinden e, kaynaklı değildir. Bunlar yanlış anlaşılmasın. Ama dini kendi motive unsuru olarak gören terör örgütleridir. İslam onayladığı için veya Hristiyanlık onayladığı için bunlar e, teröre başvuruyor değildir. Onu kendilerine araç olarak kullanıyorlardır. İşte Marksist ideolojik kökenli terör örgütleri vardır. Bunların dünyada en yaygın olanı Marksist kökenli terör örgütleridir. Bu da ideolojik olarak Marx'ın işte seçim yoluyla, demokratik yollarla iktidara gelemezsek e, devrimci şiddet meşrudur gibi önermelerinden hareketle ortaya çıkmış olan örgütlerdir. Bizdeki P K K da bunlardan e, biridir. P K K tabii e, iki dönemi vardı. Bir Marksist kökenli Kürdistan kurmak, e, sonra da tamamen e, Sovyetlerin yıkılışından sonra biliyorsunuz etnik milliyetçi bir bölücü bir kimliğe e, bürünmüştür. E, tabii şimdi eta, e, Tamil Kaplanları gibi, P K K gibi Örgütler özünde e, etnik gibi görülse de e, şunu unutmamamız lazım ki her toplumda, her toplumun kendine özgü bir tarihsel özgünlüğü, kültürel, e, sosyal özgünlüğü varsa bu orada ortaya çıkmış olan iyi kötü bütün örgütlerde ve yapılanmalarda da kendini gösterir. P K K'nın ortaya çıkış koşulları ile, tarihsel koşulları ile biz e, E T A'nın veya Tamil Kaplanlarının ortaya çıkışını aynı kefeye koyamayız. Evet, bunlar bugün geldiği noktada e, etnik kökenli olarak görülebilir, bölücü olarak görülebilir e, örgütlerdir. Fakat bunların doğuşu veya meşrutiyet zeminleri ve meşruiyet kurmaya kalktıkları zeminler çok çok farklıdır, birbirinden farklıdır. Bunu iyi ayırt etmemiz lazım. Sadece etnik kavramından dolayı e, biz bunları özdeş görmek, yani orada bir çözüme ulaşıldı, E T A'da veya Tamil Kaplanlarından da bir çözüme ulaşıldı. O zaman bu çözümü biz de uygulayabiliriz. Çünkü bu da etnik bir sorun demek yapılabilecek olan en büyük hatadır. Öncelikle hem Tamil Kaplanlarına hem E T A'ya baktığımızda ne gibi bir özellik görüyoruz? Değil mi? E, mesela E T A'ya baktığımızda İspanya'da e, Bask bölgesinde e, bizdeki e, millet, e, Osmanlı'daki millet sistemi gibi bir foral, e, bir feora kelimesinden gelen bir foral sistem vardır. Bu foral sistem Bask bölgesinin ve diğer bölgelerin e, adalet, kanun yönetimini belirleyen bir özellik, bir e, özellik gibi bir sistem. Yani yüzyıllar boyunca Bask bölgesi kendi devletini kurmuş, özerk bulunmuş, kendine özgü bir e, yönetim, e, yerel yasama sistemi bulunur. E, fakat on dokuzuncu yüzyılın son başlarında ve sonlarında, yani bin sekiz yüz otuz üç kırk ile bin dokuz yüz yetmiş yetmiş altı arasında İspanya'da Karlist dediğimiz savaşlarda, e, savaşlarda e, Basklar hep yenilen tarafta yer almışlardır ve o dönemde devlet de ne yapmıştır burada? E, bunların bu geleneksel e, foral sistemini yok etmişlerdir. Ondan sonra yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru e, bu yüz, yüzyıllarca özerk yaşayan e, Bask sistemi yok edilince e, E T A böyle bir e, düzen içerisinde ortaya çıkmıştır. Yani orada bağımsız bir devlet ve özerk bir yapı vardır ve bunun karşılığında ne olmuştur? E T A gibi bir terör örgütü çıkmıştır. Ha, terör örgütü on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkmamıştır tabii. Fakat orada bu yapıldığında ilk Bask milliyetçiliğinin e, işte e, önderleri ortaya çıkıyorlar. Bunların ideolojik, bilimsel e, zeminini oluşturuyorlar. E, bir bakıma Bask milliyetçiliği e, ortaya e, çıkıyor. E, bu noktada nereye kadar bakın ayrılıkçılar bizim dilimiz alışmış ama ne ölçüde ayrılıkçı? Çünkü zaten onlar o topraklarda yüzyıllardır varlığını sürdürüyor. E, İşte Franco'nun bir iç savaş, e, bin dokuz yüz otuz altıda bir ayaklanma başladığında Franco e, iç savaş çıktığında biliyorsunuz Franco ne yapıyor? İktidara gelir gelmez yaptığı ilk iş e, bu bin dokuz yüz otuzlarda ve tekrar bir özellik verildiğinde Bask'a, e, Franco bu özelliğin ülke İspanya'yı böleceğini düşünerek bir iç savaş sırasında iç savaşta e, iç savaş çıkartmışlar ve bu iç savaş sonucunda Franco iktidarı ele geçirdiğinde bütün bu özerk yapılara e, son vermiştir. Bunları kaldırmıştır. Ta ki Franco bin dokuz yüz yetmiş beş yılında öldüğünde biliyorsunuz dört yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuzda artık İspanya tekrar e, şeye bir özellik verir. E, Bask'a ve bütün oradaki etnik gruplara merkez olarak bir özellik verir. Böyle bir yapı oluşturulmuştur. on yedi tane yanılmıyorsam değil mi herhalde on yedi tane bir e, özerk bölge e, vardır İspanya'da. E, ha, E T A'nın doğuşu da Franco döneminde o, bu özelliğin kaldırılması, tekrar verilmiş olan sınırlı da olsa verilmiş olan özelliğin kaldırılmasına bir tepki olarak e, bin dokuz yüz kırklarda bir öğrenci hareketi olarak başlar. bin dokuz yüz elli dokuz yılında da e, kurulur e, E T A. E, bin dokuz yüz altmış sekiz e, yılından sonra da bu öğrenci hareketlerinden sonra da terör örgütü yani kanlı eylemlere başlar. On, ondan önce kanlı eylemleri yoktur. Tamamen sivil toplum özelliği niteliğinde bir takım protesto hareketleri, e, şeyleri vardır, çalışmaları vardır. Fakat bin dokuz yüz altmış sekizden sonra e, şiddete e, başvurmaya e, başlar. E, bin dokuz yüz yetmiş sekizde düşünün, e, tekrar özellik alınmıştır ama e, E T A e, silah kullanmaktan vazgeçmemiştir. Fakat oradaki halkın e, tepkisi çok farklı olmuştur. Şiddetli tepkiler e, ortaya konmuştur. Mesela bu terörün devam etmesi, özellik alınmasına rağmen devam etmesine. Orada Ajura Ena Paktı diye bir pakt vardır. Ya bu bir bakıma e, mutabakat, yani bütün partilerin e, terörü kınadığı, sadece Batasuna hariç bütün terör şeyin e, Batı e, terörü kınadığı, E T A'nın eylemlerini kınadığı bir şeydir bu pakttır, imzalanmıştır. Yani burada siyasi konular ancak diyor parlamentoda temsil edilen partiler tarafından görüşülür. O yüzden silahlar bırakılmalıdır der. Fakat E T A bunu bırakmama, bırakmaz. Tekrar kanlı eylemlerine bıraktığında hatırlarsınız bir milyon kişinin dahi katıldığı e, şeyler, protesto hareketleri e, düzenlemiştir.
E, ta ki bin dokuz yüz doksan sekizde halkın e, E T A'ya olan e, güveni sarsıldığında e, ve ona olan desteği bittiğinde doksan sekizde bir ateşkes ne yapar? İmzalar. Şey, ateşkes ilan eder kendisi. Ondan sonra iki bin on birde de mücadeleye son verdiğini açıklar. E, yani Tamil Kaplanlarına Sri Lanka'ya geldiğimizde de e, burada da aynı şekilde yüzyıllardan bu baştan da eski bir şekilde biliyorsunuz Sri Lanka'nın nüfusunun yüzde yetmişi Budist, yüzde on üçü Hindu, yüzde onu Müslüman ve e, diğerlerinde Hristiyanlardan oluşur. E, burada da e, Tamiller e, azınlıktır, Siyahlar çoğunluktur. Bunun kökleri de binlerce yıla gider. Daha milattan önceki dönemlere e, dayanan bir şeyleri vardır, e, kökeni vardır. E, bunlar da e, yüzyıllar boyunca kendi varlıklarını korumak için bir mücadele söz konusudur burada. E, işte e, İngiltere sömürgeler döneminde de buralar farklı niteliklerde e, bu etnik çatışmayı beslemişlerdir e, sömürge devletleri. İşte Hollanda'nın, İngiltere'nin bunlar denetiminde kalıyor biliyorsunuz. E, yani Tamillerin bu demokratik eyaletlerden oluşan bir federalizm talebine İngilizler bu sömürge döneminde de sıcak bakmamışlardır mesela. Daha sonra e, bin dokuz yüz kırk sekizde Sri Lanka kurulduğunda merkeziyetçi bir ulus devlet olarak kurulur. Buradaki terör örgütü de ne zaman kurulmuştur? L T T E D olarak adlandırılan terör örgütü Tamil Kaplanları e, bu dönem bu böyle bir mücadele içerisinde varlığını sürdürür. Burada da bir takım müzakerelere girişilir. Aynı Türkiye'de P K K ile yapılmış müzakere. Tamil e, gerilla kaplanları bağımsız özellik, önce bir özellik sonra da bir bağımsızlıkta ısrar edince bunun üzerine devlet e, çok ordu sayısını neredeyse ikiye katlayarak, silahlı kuvvetlerin sayısını ikiye katlayarak doğrudan e, acımasız bir şekilde ne yapmıştır? E, hak hukuk dinlemeden bir bakıma tabii kendi egemenlik sınırları içerisinde bütün Tamil kaplanlarını fiziki olarak yok eden bir yöntem. Bu Tamil kaplanlar, bu Sri Lanka yöntemi olarak bilinir biliyorsunuz. Böyle bir yöntemle ne yapmıştır? Yok etmiştir her birini. E, iki bin üçte bunlar e, bildiri yayınlıyor biliyorsunuz. Tamil kaplanlar işte özelliğin verilmesi, sonrasında belli bir aşamadan sonra bağımsızlığın alınması gibi durumlar. Fakat biz baktığımızda e, Türkiye'de e, P K K'nın gelişimine baktığımızda yüzyıllarca süren, bakın hem Tamil Kaplanları hem E T A'ya baktığımızda e, neredeyse Tamil Kaplan şey Sri Lanka'da iki bin yılı geçmiş bir e, tarihleri var, şeyi vardır. Bir çatışma, etnik çatışmanın şeyini görüyorsunuz, ilişki sistemini görüyorsunuz. E T A'ya baktığımızda keza yüzyıllarca süren bir ilişki sistemini görüyorsunuz. Ama P K K'ya baktığımızda evet etnik kökenli ama bizde böyle yüzyıllarca süren bir e, Kürtlerin ayrılıkçı hareketi veya bir onlar bağımsızdı da Osmanlı Devleti geldi veya Türkiye Devleti geldi de bir bağımsız Kürt devletini yok etti. Onlara bir tepki olarak da işte Tamil Kaplanları gibi veya E T A gibi bir mücadele başlattı diyemeyiz. Öyle bir şey yok çünkü biliyorsunuz. Ha, Osmanlı döneminde özerk miydi Kürtler? Hayır, özel siyasi bir özelliği yoktu. Nasıl Lübnan'ın bir özelliği Osmanlı Devleti'nde şunu iyi bilmek lazım. Her Osmanlı Devleti'nde önemli olan bir kendi hakimiyetini sağlaması, ikincisi de vergi vermesi. Osmanlı için önemli olan işin özü budur. Ondan sonra baktığınızda Memlüklüleri yıktığında dahi Osmanlı Mısır'da Memlüklü Sultan'ın oraya yönetici olarak atamıştır. Ama niye? Ki Osmanlı'ya bağlılığını kabul ediyor. Yani böyle bir kompleksi yoktur Osmanlı'nın. Herkesi özellikle bütün yönetimler kendine özgü o toplumun kültürel yapısına, etnik yapısına, dini yapısına bağlı olarak kendi özelliğini vermiştir. Osmanlı gözetti, bana bağlı olacaksın, benim otoritemi tanıyacaksın, ben istediğimde bana askeri göndereceksin, vergini vereceksin, tamam. Ondan sonra istediğin gibi orada ne vardır? Yönetilebilir. Kabaca böyle bir anlayış. Bu Kürtlerde de vardır. Yavuz Sultan Selim'e kadar biliyorsunuz. E, Kürtler kendi işlerinde özel bir yapıya, yani oradaki atanmış olan aşiret reisleri e, Kürtlerden sorumlu olmuştur. Ama orada bir özel siyasi yapılar yoktur. Onların üstünde bir eyalet valisi her zaman vardır. Oradaki Kürtler bir Osmanlı'nın atamış olduğu eyalet valisine bağlıdır. Ama aşiret sistemi içerisinde ne olmuştur? Bunlar kendi özelliklerini bir bakıma korumuştur. Ama bu özelliği günümüzdeki modern anlamda siyasi olarak onların bir meclisi vardı, bayrağı vardı, şuyu buyu vardı tarzında e, değerlendirmek çok yanlış olur. O yönden bunlar etnik kökenlidir fakat asla ve kata e, birbiriyle aynı şekilde kıyaslanması mümkün değildir. Sadece belki terör şiddetin önlenmesi açısından e, kullanılan yöntemler e, veya orada stratejiler nedir? E, biz e, tecrübelerine faydalanmak için fayda, şey yapabiliriz, kullanabiliriz. E, yoksa de tekrar ediyorum, ne İspanya'daki gibi ne Sri Lanka'daki gibi yüzyıllardır devam eden bir etnik çatışma üzerine kurulmuş olan bir terör örgütü e, Türkiye'de söz konusu değildir, yoktur.